Herkese merhaba. Masterclass'ın 9. bölümüne, tiramisu yapımına Kaan'la beraber hoş geldiniz. Dostum hoş geldin.
Merhabalar.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim çağrınız için.
Ben şimdi çağırdığım konukları çok fazla araştırmıyorum. Geldiklerinde de sohbet etmiyorum. Gelmeden hiç sohbet etmiyorum zaten. Muhatap olmuyorum.
Doğru, hiç konuşmadık bu arada. Gerçekten doğru.
Konuşmadık. Çünkü doğal olsun istiyorum. Hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun sorduğum zaman önceden bildiğim şeyler olmasını istiyorum. O yüzden çevreme soruyorum. İşte konumuz nasıl, bu iyi midir falan filan diye. Senin hakkında tek söylenen şey çok iyi bir insan.
Teşekkür, sağ olsunlar.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Sağ olsunlar, teşekkür ederim.
O yüzden çok böyle oturuş kalkışını bilen, doğru, dürüst, düzgün bir insan diyorlar. O yüzden burada olduğun için çok mutluyuz, memnunuz.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
İyi yani yayınlar vesaire hani full o döngüye girdim. Yayın yapıyorum işte taşındım falan filan.
Taşındın.
Genel olarak yapmak bu yani hayatım şu an. <laughs> Sadece yayın yapmak.
Kaç kaç gün yayın yapıyorsun abi?
Ya haftada 5 gün yapıyorum yani. Bir aksilik olmazsa aynen.
Haftada 5 gün.
Ya pazartesi, çarşamba, cumartesi 4'müş pardon 5 demiş.
Kaç saat yaparsın? Ortalama var mı? Saatin yoksa?
8'den 2'ye kadar.
8'den 2'ye kadar 4 saat.
Aynen.
6 saat.
6 saat falan oluyor aynen öyle.
Her gün.
Ya her gün değil işte 4 gün haftada sadece. Ya normalde mesela Haziran'da falan her gün yapıyordum. Sonra çok akıl kârı olmadığını <laughs> fark ettim.
Çok değil mi ya? Bir de yayın işi biraz şey yani göründüğü kadar kolay değil.
Ya her gün olunca.
Sonuçta insanlarla bir etkileşimde kalman gerekiyor, modunu yüksek tutman gerekiyor falan.
Yani evet. Evet.
Zor yani öyle otur oyun oyna ya da otur sohbet etten ziyade.
Ya şey aslında biraz alıştığın zaman şey oluyor yani. Mesela her gün açmak bence daha kolay yani bir gün aralıklı açmaktan. Çünkü hani o rutine o kadar giriyorsun ki yani normal hayatını yaşıyorsun yayında.
Hmm, işe gidip gelmek gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle. Tam anlamıyla öyle.
Peki özlüyor musun? Bir iki hafta açmayınca bir açayım da şu çocuklarla makara yapayım falan filan diye.
Yayın yapmayı mı? Özlüyorum ya. Mesela evet, çok fena özlüyorum yani. Hep aklımda şey oluyor mesela chat'i bazen koyuyorum monitöre.
Özlüyor musun? Bana da olmaya başladı çünkü bunlara.
Çok şey oluyor, alışkanlık oluyor işte böyle bir arkadaşını özlüyormuşsun gibi oluyor. Ara sıra işte chat'i koyuyorum monitöre yayın olmayan günler mesela. Bak, okuyorum böyle yazanlar falan olunca <laughs> kendi kendime.
Seninki biraz psikopatlığa kaçmış da evet. Şey yani.
<laughs> Şizofreni var bende biraz ondan şey oluyor.
Güzel ama. Özleniyor. Evet, chatte tiramisu yapmayı bilenler bir el kaldırsın bakalım. Nedir durum? Var mıdır sence bilen?
Kimse bilmiyorum ya. Bence kesin vardır ya. Chat'te çok ilginç insanlar olabiliyor çünkü.
Bakacağız.
Yani hiç beklemediğin adamı bulabiliyorsun.
Niye bir iki bilen var. İyi yeter. Yeter bize. Bilenler fazla konuşmasın. Tiramisu'nun 50 tane çeşidi var. Ben tatlı yapmayı sevmiyorum. Çünkü tatlı reçete gerektiriyor. Ben böyle daha freestyle hani kafama göre takılayım, bir sıkıntı oldu mu kendim çözeyim kafasındayım.
Hı hı.
Tatlıda bir reçete var, onu uyguluyorsun. Uygularsan iyi oluyor, uygulamazsan kötü oluyor.
Ha, biraz <laughs> bunu ben bilseydim ben de <laughs> şey yapardım.
Yani şeker var. Şimdi şeker var mesela 50 gram yazmış, 60 gram atıyorsun. Aran nasıl?
Yani yemekle ha, yapmak.
Hayır. Yemek yapmakla tabii. Herkesin yemekle arası çok iyi. Ben anladım.
Ya, <laughs> evet.
Bir tane ben yemeği ay çok sevmem falan diyen kimseye tanışmadım hayatım boyunca zaten.
Sevmeyen yani. Yani yemekle aram şöyle eve çıktığım zaman ilk çok gaza gelmiştim böyle. Ama sonra işte çok çabuk uzaklaştım geri. O motivasyonumu kaybettim yani bir.
Yayın gitmiş gelmiş. F5'e basın. Ben bile öğrendim artık ya. Yıllardır Twitch şeyisiniz, izleyicisisiniz. F5 var orada, basıyorsun geri geliyor. Ne yaptım peki evde? Ya en böyle ben bunu yaptım.
Çok komik olacak.
Menemen deme, gözünün yanayım.
Yo, menemen değil ya. Ama yani yakın ya. <laughs> Ya en böyle şey yaptığım bir ara böyle çok takmıştım bu ballı tavuk oluyor yani.
Evet.
Hani
Tempura olan mı? Şeye, kızartmalı olan mı yoksa tavada olan mı?
evet, tavada olan.
Ha, tavada olan, tamam.
Tavada olan. Hani gaza geldim bir onu denedim bir. Sonra orada da bıraktım zaten.
Oldu mu?
Yani ben şimdi bende şöyle bir huy var. Çok çabuk kabullenebiliyorum bulunduğum kötü durumu, anladın mı? Hani ben orada yanık tavuk yapsam da
Demek ki bu benim işim değil deyip devam edebiliyorsun ha?
ya da çok güzel olduğuna kendimi kandırıyorum. Mesela sabah uyandığım zaman ertesi gün "Ulan ne kadar kötü tavuk yaptım" diye bir <laughs> tekrar sorguluyorum. O yüzden ne yaparsam yapayım güzel diyeceğim yani. Kısa süreli bile olsa.
Bakalım. Tiramisu zaten şey değil, kolay. Bir tane kurabiye yapacağız. Bu lady finger deniyor.
Hı hı.
Parmak gibi olan. Ondan yapacağız. Ondan sonra burada kahve var. Onları buna batıracağız. Üzerine de bir tane iç harcı yapacağız. Krema, yumurta, mascarpone peyniriyle. Hepsini birleştireceğiz. Sonra gömeceğiz. Temiz iş.
Şu an anlatınca çok kolay geldi. <laughs>
Kolay kolay gerçekten. Aslında çoğu şey çok kolay da işte. Yapınca direkt zaten şey yapacaksın, olayı çözeceksin. Yavaştan başlayalım. Şimdi mikserle çok işimiz oluyor. Bu mikserde şey yapacağız ilk önce. Yumurta beyazını atıyoruz. Bunu kabartacağız.
Hı hı.
Arkadaş.
Bu yumurta beyazı kabartmayı ben hiç beceremedim evde. Yani böyle bir şey yapıyorlar ya bu yumurtayı böyle direkt kabarık yumurta.
Ya mikserle daha mantıklı oluyor. Merenk yapıyorlar. Hı hı. Merenk yapıyor. Şeker, yumurta beyazı. Biz de şimdi yapacağız. Ondan sonra onu biraz unla beraber karıştıracağız. Aslında buna merenk kurabiyesi diyorlar Amerika'da. Yurt dışında İngilizcesi merenk cookie olarak da geçiyor. O yüzden onu da şimdi öğrenmiş olacaksın. Misafir çocuğu gibi izliyor. <laughs>
<laughs> Değil mi? Direkt misafir çocuğuyum.
Şimdi bu iki kademeli olacak. Şurada biraz şekerle yumurtaları çırpacağız.
Hmm. Saçları bağlayayım ben ya. Evet. Saçları
Çok da önemli değil. Sen nasıl rahat ediyorsan. Normal bir mutfakta değiliz şu anda.
biraz böyle durayım, değişiklik olsun.
Şimdi burada yumurta beyazını kabartıyoruz. Ondan sonra vanilya ve şeker ekleyeceğiz. Burada da yumurta sarısı ve şekeri çırpıyoruz. Ondan sonra ikisini birleştirip unla karıştıracağız. Kurabiye bu kadar. Sonra da sıkma torbasıyla sıkacağız.
Çok ses geliyor galiba şeyden.
Makineden mi çok ses geliyor? Makineyi ne yapalım? Köşeye alalım o zaman. Daha az ses gelsin. Ses nasıl şu an? Bir bakın bakalım. O makine çünkü bütün gün çalışacak.
Evet.
O makineyle çok işimiz var. Olmazsa zaten sıkıntı yaşarız. Sen bunu çırp abi. Şöyle.
Şu an yemek yapıyorum.
Burada <laughs> yemek yapıyorum.
<laughs> Şu an
Burada vanilya esansı var. Vanilyamızı koyuyoruz. Tamam. Çiğ köfte. Evet, bu aralar çiğ köfte istediğinizi duyuyorum da duymamazlıktan geliyorum. Bunu yoğurmakla kim uğraşacak?
ben bir kere denedim onu video için.
Zor ya. Bir de gerçekten el lezzeti gerektiren bir olay.
Hayatım yani.
Ölçüyle yapamıyorsun.
Evet. Şey yapman lazım.
Ben çok iyi çiğ köfte yapamıyorum o yüzden. O lezzet kısmını daha hiç yakalayamadım. Aşırı misafir çocuğu deyip duruyorlar sana. Ne düşünüyorsun?
Ben biraz utanırım ya öyle <laughs> yeni gittiğim yerde.
Ya.
Hep böyle bir konuklu vesaire programda bana onu diyorlar.
Utanmana gerek.
Üstüme yapıştı. Ben bunu iyi çırpıyor muyum peki? Gerçi ne kadar yanlış yapabilirim ki yani?
İyi iyi. Yok. Sadece böyle.